Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle bu afişlerin gece yarısı sökülmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Neden gündüz değil de gece?
Hukuksuz bir işlem. Hukuksuz bir işlem olunca da gece yarısı olmasından daha doğal bir şey yok bence. Aslında bu afişlerin bağlı olduğu, asıldığı noktalar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyetinde olan ve tasarrufunda olan noktalar. 28 ilçede 116 ayrı noktada billboardlarda bunlar asılıydı ya da üst geçitlerde bunlar asılıydı. Ancak bugüne kadar eşi emsali görülmemiş biçimde Büyükşehir Belediyesi'nin afişleri emniyet tarafından, valilik tarafından bir gece yarısı operasyonuyla ne yazık ki kaldırıldı. Kesinlikle hukuka aykırı bir uygulama, bir müfettiş raporuna dayandırılıyor. Ancak bu afişlerin kaldırabilmesi için mahkeme kararı gerekiyordu. Bir müfettiş raporuna dayanılıyor. O rapor bir gece yarısı tebliğ ediliyor. Hemen akabinde de yine gece yarısı sularında da bütün afişler kaldırılıyor.
Müfettiş raporu dediğiniz nasıl bir rapordur?
Raporu daha görmedik ki. Sadece raporun yazıldığı tebliğ edildi dün gece saatlerinde ama daha sonrası raporu biz görmedik. Belki daha sonra tebliğ edilmiş olabilir raporun kendisi. İçeriğini o yüzden çok bilmiyoruz ama yasal olarak bir müfettiş raporuyla bunların kaldırılması mümkün değil. Tekrar ediyorum, mahkeme kararı gerekiyor. Çünkü o rapora karşı bizim itiraz etme hakkımız, dava açma hakkımız var. Bunları kullanma imkanı vermeden tebliğinden 2-3 saat sonra bunların kaldırılmış olması yani büyük bir korkuya işarettir. Çünkü Kanal İstanbul konusunda Sayın Başkanımızın ve belediyemizin, partimizin tutumu son derece net. Geçmiş dönemde, muhalefette olduğumuz dönemde de netti. Bugün de son derece net. Sayın Başkanımız zaten göreve gelmesiyle birlikte Çevre Şehircilik Bakanlığı, Büyükşehir Belediyesi ve TOKİ arasındaki protokolü biliyorsunuz iptal etmişti. O protokolden çekilmişti. Şimdi çok ciddi bir süreç yaşanıyor. Bu alana ilişkin olarak binlik, 5000'lik planlar da askıya çıktı. Biz de buna ilişkin olarak hem Sayın Başkanımız hem de belediyemiz kurumsal görüşlerini ifade eden afişler hazırladılar. İstanbul halkını bu konuda bilgilendirme amacındayız ama ne yazık ki bu afişlerimiz bir gece yarısı operasyonuyla sökülmüş oldu. Hukuksuz bir uygulama baştan aşağıya.
Tepkiler de geldi bu konuda. Kimler tepki gösterdi, neler söyleniyor?
Yani bence aslında vicdanı olan herkesin hem Kanal İstanbul projesinde hem de buna karşı bizim duruşumuzu engelleme çalışmalarına karşı bir tepki vermesi gerekiyor. Kamuoyundan son derece olumlu tepkiler geliyor. Bunu görüyoruz. Yani özellikle İstanbul halkı bu aşamada bizim yanımızda olduğunu ifade ediyorlar. Sosyal medya yoluyla ya da telefonlarla, belediyemize gelen telefonlarla vatandaşlar bunu ifade ediyorlar. Yani burası gerçekten bir hukuk devleti olmak zorunda. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu devletin çok önemli, güzide bir kuruluşu. 16 milyon İstanbulluya hizmet üreten Türkiye'nin en büyük belediyesi. Türkiye'nin en büyük belediyesinin tamamen hukuka uygun biçimde halkı bilinçlendirme amaçlı yani yaptığı işlemin böyle hukuksuz biçimde ortadan kaldırılması öncelikle vicdanen kabul edilebilir bir şey değil. Biz bütün İstanbul halkını bu konuda tepki vermeye de çağırıyoruz. Özellikle sosyal medyadan.
Peki bu afişlerin kaldırılmasına ilişkin yasal olarak yapılabilecek neler var? Bir süreç başlatmayı düşünüyor musunuz?
Elbette ki hukukçularımız süreci inceliyorlar. Bir itiraz süreci gelecek ama daha sonrasında da biz yine de kanunun bize tanıdığı haklara dayanarak bilgilendirme yapmaya devam edeceğiz halkımıza.
Peki pankartlar söküldükleri gibi duruyor mu yoksa yeniden asıldılar mı?
Şu an sökülmüş olarak duruyor. Süreci başkanımız değerlendiriyor. Ona göre tekrar bir durum değerlendirmesinden sonra herhalde yeni şeyler yapılacaktır.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.